Değerli arkadaşlar, Genel Turizm Bilgisi dersinin e, bu bölümünde turizmin sosyal çevre üzerindeki etkileriyle ilgili bazı şeyler sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar olan derslerimizde turizmin ağırlıklı olarak ekonomik yönü üzerinde durulmuş ve e, ekonomi sektörü açısından taşıdığı anlam ön plana çıkartılarak e, genellikle yeryüzündeki ülkelerin turizmi geliştirme konusundaki ilk kaygılarının daha fazla ekonomik kazanç elde etmesiyle ilgili olduğunu söylemiştik. Bu bir gerçek ve doğru olmakla birlikte turizmin etkilerinin sadece ve sadece ekonomik yönleriyle sınırlı kaldığını da ileri sürmek mümkün değildir. En nihayetinde toplumsal bir olay olması nedeniyle sosyal çevre üzerinde etkilerinin bulunduğunu da belirtmek gerekir. Bu sosyal çevre e, ifadesi e, bireyden topluma kadar pek çok e, kavramı içermektedir. Bu ders turizm ile sosyal çevre etkileşiminin yerel boyuttaki örneklerine varıncaya kadar e, irdelenmesini içeren bir ders olacak. E, biraz evvel söylediğim gibi turizm olayı sadece ekonomik bir olay değildir. Toplumsal yönü olduğu gibi politik ve çevresel yönleri de söz konusudur. İşte bütün bunların toplamı sosyal çevre kavramını oluşturmakta ve bu başlık altında değerlendirilmesine sebep olmaktadır. Turizmin etkileri değerlendirilirken sadece gelir getirici ve döviz kazandırıcı gibi özellikleri değil, toplumun kültürel yapısı üzerinde ne getirip ne götürdüğü, olumlu ve olumsuz yönlerinin de değerlendirilmesinin yerinde olacağı kanaatindeyim. Toplumsal açıdan turizm olgusu, turist ve onu kabul eden ülke halkı olarak iki farklı üniteden meydana gelmiştir. Turist, birey, gerek birey olarak, gerek içinde yaşadığı toplum olarak, turist olarak gittiği bölgede yaşayan bireylerden ve toplumdan farklı özelliklere sahip biridir. Dolayısıyla bu farklılıklar zaman zaman bazı olumlu, bazı da olumsuz gelişmelerin yaşanmasına sebep olabilir. Bölge halkının alışkın olmadığı davranışlarda e, bulunması halinde turist tepki çeker. Ve bu tepki eğer artarsa e, turizme karşı bir e, tavır sergilenmesi boyutuna kadar varabilir.
Biraz evvel dediğim gibi turistin sürekli yaşadığı toplumun geleneği, göreneği, dili, adeti, yaşam biçimi genellikle turist olarak bulunduğu ülkedekinden farklıdır. Dolayısıyla bu farklılıklar zaman zaman bazı çatışmaların çıkmasına bile yol açabilir. Turist, yerel halk arasındaki ilişkiyi incelemede Doxey'in önermiş olduğu turist tolerasyon yaklaşımı yararlı bir bakış açısı olacaktır. Bu yaklaşıma göre yerli halkın turizme ve turiste karşı tutumları dört farklı aşamada gerçekleşir. Bu aşamalar coşku, ilgisizlik, rahatsızlık ve düşmanlık şeklinde sıralanabilir. İlk aşama turistlerin bölgeye yeni gelmeye başlamasıyla ortaya çıkar. Ekonomik kazancın elde edilmesi yöre halkının turizm olayını coşkuyla karşılamasına neden olur. Onların bazı sıkıntıların, bazı problemlerin hafifletilmesinde, özellikle ekonomik problemlerin hafifletilmesinde turizm katkı sağlayan bir faktör olarak değerlendirilir. İkinci aşamada bölge artık bir turizm yöresi olarak tanınır ve bilinir bir hale gelmiştir. Bölgeye gelen turist sayısında artışlar gerçekleşir. Dolayısıyla bu ikinci aşamanın ilerleyen dönemlerinde turizm artık yöre halkı tarafından kanıksanmıştır. Dolayısıyla bir ilgisizlik bile söz konusu olabilir turizme karşı. Üçüncü aşamada mevcut yerli işletmeler ve bu işletmelerin kalitesi turistlerin artan taleplerini karşılayamaz hale gelir. Dolayısıyla turizm plansız bir şekilde ve hızlı gelişmeye başlar. Bunun sonucu da bazı çevre sorunları e, yaşanır hale gelir. Bu aşamada sosyal yapıdaki değişiklikler veya doğada geri dönüşü olmayan bazı sorunlar ortaya çıkar ki turizm, turistler ve yerel yönetimler tarafından suçlanmaya başlanır. Burada turizm olgusunun artık toplumun her kesimi için bir problem haline dönüştüğünü söylemek mümkün. Dördüncü aşamada ise turistlere karşı olan hoşgörü artık yerini yavaş yavaş kızgınlığa, hatta tahammülsüzlüğe bırakmaya başlamıştır. Örneğin e, turizm hareketlerine bağlı olarak yöredeki fiyat artışlarının gerçekleşmesi turizmle ilişkilendirilir ve turizme karşı bir tepki oluşmasına neden olur.
Bu genel dört aşamanın her birinin süresinin ne olacağına dair e, formülize edilmiş bir yaklaşım yoktur. Her bir aşama çok kısa sürelerde veya çok uzun sürelerde yaşanabilir. Hatta bazı aşamalar, örneğin son aşamaya hiç ulaşılamayabilir bile. Ancak genel olarak değerlendirildiğinde böyle bir tasnifin yapılmasının mümkün olduğunu söylemek mümkün. Turizmin sosyal, sosyal toplum ve kültürel hayat üzerinde olumlu etkileri bulunabileceği gibi bazı olumsuz etkilerinin olması da kaçınılmazdır. En nihayetinde insan ilişkilerinin ortaya çıkardığı karşılıklı bir etkileşim söz konusudur. Aslında aynı turizm hareketi ya da turistlerin belirli davranışları yerel toplumdaki algıya göre de olumlu veya olumsuz şeklinde değerlendirilebilir. Bu tamamen yorumu yapan kişinin olaya nasıl baktığını ve olayı nasıl değerlendirdiğine göre değişen bir durumdur. Aslında sübjektif bir olaydır. Toplumun geleneklerinde meydana gelen değişimler bunu yorumlayan kişi tarafından kabul edilemez olarak değerlendirildiğinde turizmin olumsuz etkisi olarak e, ifade edilebilir bu durum. Bununla birlikte değişimin kaçınılmaz olduğu savunulur ise sosyal etkilerin aynı zamanda yeni fırsatlar yaratacağı ve böylece turizmin olumlu bir etkisinden söz edilmesinin de mümkün olduğunu söylemek mümkün. Olay aynı olmasına rağmen değerlendiren kişinin farklı bakış açıları sürecin olumlu veya olumsuz şeklinde nitelendirilmesine sebep olabilmektedir. Bazı ülkelerde kaybolmaya yüz tutmuş gelenekler, örf ve adetler, turistlerin artan ilgisi karşısında yeniden canlandırılabilir. Bu turizmin yöre toplumsal hayatına olumlu bir etkisi olarak değerlendirilebilir. Özellikle bazı el sanatlarının kaybolmaya yüz tutmuş olan bazı geleneksel el sanatlarının yeniden canlanması sosyal hayat üzerindeki olumlu bir etki olarak değerlendirilir. Turist ve e, turist kabul eden bölge halkı arasında iletişim kurulmasını engelleyen bazı faktörler de vardır. Örneğin turist gruplarının bütün ihtiyaçlarının turizm işletmeleri tarafından karşılanması. Bu durumda turist yöre halkıyla temas kuramayacağı için bir engel oluşturmuş olmaktadır turizm işletmeleri.
Tabii ki e, yabancı dil ya da konuşulan dil farklılıklarından kaynaklanan anlaşmazlıklar e, ve turistlerin yerel halktan korkmaları, çekingen davranmaları veya ürkmeleri ve e, hem yerel halkın hem turistin birbirlerine karşı olumsuz önyargılar taşıması durumunda bu iletişim kurulmasını engelleyen diğer bir hususu meydana getirir. Turistlerin kısa süre için dinlenme amacıyla gelmiş olmaları ve belirli bir süre sonunda o bölgeden ayrılacak olmaları da iletişimi sınırlayan faktörler arasında değerlendirilebilir. Turizmin etkilerinin iki yönlü olduğunu söylemek mümkün. Eğer turizm planlı gelişiyorsa, yöneticiler tarafından e, belirli strateji doğrultu, belirli stratejiler doğrultusunda e, düzenleniyorsa, burada genellikle turizmin olumlu etkilerinin var olduğunu görmek mümkün. Ancak buna karşılık eğer turizm kendiliğinden gelişiyorsa, herhangi bir plan, proje veya stratejiye bağlı olarak gelişmiyorsa, ortaya çıkacak olan problemler e, turizmin olumsuz olarak değerlendirilmesi e, sonucunu çıkartacaktır. E, turizmin toplumsal hayattaki faydalarından bir tanesi yeni iş alanları açmasıdır. Yeni meslekler kazandırmasıdır. Turizmin gelişimi yerel turizm yatırımlarının artmasına e, katkı sağlayacak uyarıcı bir e, yöne de sahiptir. E, vergi gelirleri sağlaması nedeniyle hem yöre hem ülke ekonomisi açısından olumlu etkilerinin bulunduğunu söylemek mümkün. Tıpkı altyapı gelişimine olanak tanıması gibi. E, yöredeki nüfusun artmasına bağlı olarak başta tarım sektörü olmak üzere balıkçılık, el sanatları veya sanayi ürünleri için yeni pazarlar sağlama imkanına kavuşur. Bunlar hep e, turizmin çevredeki olumlu etkileri olarak değerlendirilebilir. Herhangi bir alanın çevresel anlamda kalitesi turizmin bir sonucu veya etkisiyle de sağlanabilir. Çeşitli gelenek ve göreneklerin korunması ve geliştirilmesi buna örnek olarak gösterilebilir. Farklı toplumlardan gelen bireylerin birbirlerini daha yakından tanımalarıyla oluşan dostluk ve arkadaşlıklar sonucunda dünya barışının sağlanması, dünya barışının sağlanmasına da katkı sağlayan bir yönünden söz etmek mümkün. Ancak tüm bu olumlu e, görüşlerin yanı sıra bazı olumsuzlukların olduğunu da belirtmek gerekir. Örneğin Turist kabul eden ülke halkının inanç ve değer yapısında bazı e, değişimlerin ortaya çıkabilmesi, e, yöre halkının kullandığı dilde yabancı kelimelerin kullanılmaya başlaması, e, yerel değerlere ilgi gösteren turistlerin bu ilgisini e, biraz da istismar etmek için artık ürünlerin doğal ve geleneksel yöntemlerle değil, e, yapay olarak üretilmeye başlaması, İnsanlar arasındaki dostluk ve arkadaşlık ve konukseverliğin yerini ekonomik çıkar gruplarına bırakması, yöre halkının normalde kendi yaşayışında yeri olmayan bazı eğlence alışkanlıklarının kumarhane, disko, gece kulübüne gitme gibi e, görülmeye başlanması, yöre halkının e, turistlere özenerek onları taklit etmeye çalışması bu olumsuzlukların başlıcaları arasında sayılabilir. Bu arada e, yöre halkının kendisini turizme ve turiste hizmet etmek zorunda hissetmesi de bir e, olumsuzluk olarak ifade edilebilir. Turizmin yerel kültür üzerinde etkisine somut bir örnek vermek gerekirse Mardin Midyat bu anlamda gösterilebilecek iyi bir örnektir. E, bilindiği gibi Mardin'in Midyat ilçesinde geleneksel el sanatı olarak taş işlemeciliği ve taş ustacılığı önemlidir. Yöredeki konutların e, üretiminde kullanılan, e, yakın çevreden temin edilen ve kolay işlenebilen taş bu e, süreçte en önemli katkıyı sağlayan bir nitelik taşır. Benzer e, durum e, sanayi tesisleri, özellikle kaynaklarını doğal e, çevreden, yakın doğal çevreden sağlayan sanayi tesisleri için, örneğin e, çanak çömlek imalatı, çini veya porselen, hatta cam ürünleri ve çimento sanayileri e, yakın çevredeki doğal olanaklarla e, birinci dereceden ilgili olması nedeniyle bu etkilerin ortaya çıkması mümkündür. Mardin ve civarındaki Eosen arazisi numülitik kalkerler tarafından geniş şekilde kaplanmıştır. Bu numülitik kalkerlerin e, teknik ismi Midyat kalkerleri ya da Midyat formasyonu şeklindedir. E, bu kalkerler sadece geniş, e, geniş alan kaplamazlar. Aynı zamanda e, kalın bir tabakada meydana getirmişlerdir.
İşte e, yöredeki kalker bolluğu, yerel adı Katori, Katori olan Midyat taşının yüzyıllardır çevrede yapı taşı olarak kullanılmasını hazırlayan temel e, doğal faktörü meydana getirir. Ve bu binaların önemli bir kısmı da Katori taşı kullanılarak üretilen, yapılmış binaların önemli bir kısmı da kültürel değerler olarak e, tescil edilmiştir. Kayaç özellikleri e, inşa malzemesi olarak yanı sıra süs eşyalarının yapımında ve yapıların dış cephelerin süslenmesinde de kullanılmasına izin verir. Özellikle ısı iletimi, ısı iletimi, özgür ısı kapasitesi, yoğunluğu, suyu emme ve kuru tutma özellikleri dikkate alındığında yapı taşı olarak kullanılması son derece e, uygundur e, Midyat kalkerlerinin. Bu arada e, içindeki nemi saldıkça taş e, güneş ve havayla temas ettiğinde kuruyup sertleşmekte ve darbeye, basınca dayanıklı hale de gelmektedir. İşte taşın bu fiziksel özellikleri onun yapı malzemesi olarak kullanılmasını hazırlayan başlıca doğal nitelikler şeklinde düşünülebilir. Yörenin, Midyat ve civarının, Mardin Midyat civarının iklim şartlarının sıcak olması bu yapı taşlarının inşa malzemesi olarak kullanılmasını destekleyen bir faktördür. Çünkü bu yapı taşı kullanılarak üretilen mekanlar soğuğu ve sıcağı iletme açısından son derece sınırlıdır. Yani dışarıdaki sıcağı içeri iletmez. Aynı zamanda kış mevsimindeki dışarıdaki soğuğu da içeri girmesine engel olur. Dolayısıyla bir anlamda e, bu taş kullanılarak inşa edilen mekanlar doğal klima ile e, serinletilmekte veya ısıtılmakta gibi bir fonksiyon e, karşımıza çıkmaktadır. E, Midyat kalkerlerinin yapı taşı olarak kullanılması yakın yıllarda yörede turizm hayatına da olumlu etki etmiştir. Gerek yurt içinden gerek yurt dışından yöreye olan ilginin artması bu taş kullanılarak inşa edilen özellikle konakların restore edilerek turizme kazandırılması ile birlikte başlamıştır. Özellikle iki bin altı yılından itibaren kültür turizmi bağlamında yöre ilgi odağı haline gelmeye başlamıştır.
Mardin diğer illerden veya kendi ilin kırsalından oldukça az göç almaktadır. Bunun sonucu olarak yörede geleneksel mimari özelliklerini kaybetmemiş olan, yerel kültürel mimariyi yansıtan çok sayıda yapı bulunmakta ve bu yapılar hem Orta Çağ özgü karakterleri taşırken diğer taraftan Mardin, Midyat ve Savur gibi şehirlere de dağılmış olarak karşımıza çıkmaktadır. Ayrıca tarihi ve kültürel çekicilikler açısından önemli potansiyele sahip olması ile birlikte yöre barındırdığı turizm değerleri açısından da çeşitlilik göstermektedir. Bu da farklı kültürlere sahip ve farklı alanlardan turistlerin Mardin ve çevresini ziyaret etmesinin diğer sebeplerini meydana getirmektedir. Örneğin Süryani Hristiyanları açısından önemli ve kutsal bir alan olarak kabul edilmesi, din turizminin e, yörede gelişmesini hazırlar. Dolayısıyla sadece Mardin ve civarındaki turizm faaliyetlerinin sadece o geleneksel mimari yapı dokusuyla ilgili olduğunu e, düşünmek doğru değildir. Belirttiğimiz özellikler sonucu iki bin bir ila iki bin dokuz yılları arasında Mardin'deki turizm altyapısı ve konaklayanların sayısında önemli gelişmelerin olduğu verilerden anlaşılmaktadır. Örneğin iki bin bir yılında ilde bulunan otel sayısı on dokuz iken iki bin dokuz yılında bu sayı yirmi sekize yükselmiştir. iki bin bir yılındaki ildeki toplam yatak sayısı bin üç yüz otuz beş adet iken iki bin dokuz yılına gelindiğinde yatak sayısı iki bin sekiz yüz yetmiş adede yükselmiştir. Bu artış yüzde yüzün üzerinde karşımıza çıkmaktadır ki kültür turizminin yöredeki canlılığını göstermesi açısından bu veriler önemlidir. Konaklama tesislerindeki arz kapasitesi bu şekilde gelişirken yöredeki turizm potansiyeline yönelik talep de önemli oranlarda artmaktadır. iki bin bir yılında Mardin'e gelen yerli ve yabancı turistlerin toplam sayısı otuz dört bin yedi yüz yetmiş iki iken iki bin dokuz yılında bu sayı yüz on sekiz bin yüz yetmiş yedi kişiye yükselmiştir. Konaklama tesisleri yüzde elliye yakın, E, yatak kapasitesi yüzde yüzün üzerinde, fakat yöreye gelen turist sayısı da üç katından fazla e, artma başarısını göstermiştir. Mardin ve Midyat yöresindeki turizm hareketlerinin artmasına bağlı olarak. Üstelik bu e, önemli artış aşağı yukarı son on on beş yılda gerçekleşen bir artıştır. E, Mardin Midyat civarındaki geleneksel evler, kültürel yapı, coğrafi manzara ve genel olarak kültürel ve doğal miras yerli ve yabancı turistlerden e, ilgi görmekte ve turizm sektörünün gelişmesine katkı sağlamaktadır. Yerel halk ve yönetim de turizmin önemi ve olumlu etkisi hakkında e, olumlu görüşlere sahip olması, tarihi turistik şehirlerde bulunan tarihi bina ve yapıların restore edilerek sektör tarafından kullanılması sonucunu doğurmaktadır. Örneğin Mardin'deki Erdoba evleri, Murat Cercis Konağı, Artuklu Kervansarayı, Midyat'taki Kasrı Nehroz gibi yapıların özel sektörce restore edilmesi, katori taşına olan ihtiyacın da artması sonucunu çıkartmıştır. Bu restore edilip turizm sektörüne kazandırılan binalardan, tarihi eserlerden mesela Artuklu Kervansarayı'nın dışını ve içini görüyorsunuz. Turizm sektörünün artmakta ve gelişmekte olması taş işleme atölyelerinin ve taş işçiliğinin gelişmesine de katkı sağlamıştır. Turizmin yöredeki hem sosyal hem ekonomik hayat açısından ortaya çıkardığı gelişmelere örnek olarak gösterilebilir bu taş işleme atölyelerindeki artış sayısı. iki bin dokuz yılına kadar yörede Midyat dışındaki diğer yerleşmelerde faal taş ocakları ve dolayısıyla taş atölyeleri yoktu. Ancak iki bin dokuz yılı ile birlikte Mardin şehri yakınlarında taş ocaklarının açılmaya başlandığı ve Mardin'de iki tane taş atölyesinin daha kurulduğunu görüyoruz. İşte bunlar e, turizmin yöre halkı üzerindeki e, somut etkilerine örnek olarak gösterilebilecek değişimlerdir. E, buna göre iki bin on yılına kadar yörede yapılan tüm restorasyon ve katori taşının kullanıldığı imar faaliyetlerindeki taş ihtiyacının Midyat'taki atölyelerden karşılandığını söylemek mümkündür.
Şu ana kadar sıraladıklarımız turizm sektörünün sosyal hayat üzerinde neden olabileceği olumlu ve olumlu boyutlarıyla e, özetlenerek ifade edilmiştir. Önümüzdeki haftaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.